Penceremin perdesini havalandıran rüzgar Denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar Gir içeri usul usul beni bu dertten kurutar Gir içeri usul usul beni bu dertten kurutar Bancısın buralara nerelerden geliyorsun? Otur dinlen başucuma belli ki çok yorulmuşsun. Bana esmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, esip geçmeyi anlat anlat ki çözülsün dilim ben rüzgarım demeliyim rüzgarlı anlat bana senin gibi esmeliyim anlat ki çözülsün dilim ben rüzgarım demeliyim rüzgarlı anlat bana senin gibi esmeliyim bana esmeyi anlat Bana sevmeyi anlat Esip geçmeyi anlat